Hadi evlendim diyelim. Misal diyelim. Bal yemezsen, kaymak yemezsen, zeytin yemezsen, peynir yemezsen, bir dakika, et yemezsen.
Manda yoğurdu, Medine hurması bunları da unuttun ağam.
Anladın mı? Bak şimdi senin çocuklar bak niye her başarısız? E, gıdasını organik bir şey yemiyor. Hepsi kanserolojen yiyor.
Buradaki abimizin konuşmalarından bazı kısımları kırptım. Çünkü internette videoları çocuklar da seyrediyor. Bazı kullandığı tabirleri ben onaylamıyorum. Komik bir şey gibi yorumlar yapılmış ya da komik olarak paylaşılıyor. Ama aslında adamın söylediği şeyler gerçekten doğru şeyler. Sağlıklı yaşayan insanların sağlıklı e, çocukları olur ya da sağlıklı vücutları olur. Kapital düzen, maddi sorunlar sebebiyle insanların yeterli beslenememesi ya da şehirlerde yaşayan insanların sağlıklı doğru düzgün gıdaları alamaması, marketlerde sağlıksız yiyeceklerin olması, özellikle okul kantinlerinde çok kötü berbat gıdaların olduğunu görüyoruz. Bunlarla beslenen çocuklar sağlıksız beslenmeyi yaşam biçimi olarak çocuklar okulda öğrenmiş oluyor. Çok ciddi şeyler ama maalesef komik olarak paylaşılmış. Buradan duyuru yapmak istiyorum. Bu abimizi tanıyan varsa, ulaştırabilirse ben kendisiyle tanışmak istiyorum bizzat. Kendisine de güzel bir bal hediye paketi vermek istiyorum. Hangi ilde, ilçede, nerede yaşıyor bilmiyorum. Tanıyan, ulaşabilecek insanlar varsa lütfen bunu ulaştırırlarsa çok sevinirim.